Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muazzam seviyelerde yatırım yapan iki tane şirketin incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu iki şirket yaptıkları yatırımların geri dönüşlerini kar olarak bilanço içerisinde almaya başladıklarında bu fiyatlardan bulamayacağımızı ifade ederek videoya başlamak isterim. Çünkü bildiğiniz gibi şirketlerde bizim asıl istediğimiz şey sürdürülebilir uzun vadeli bir kazanç. Bunun da temelini oluşturmak istiyorsak iyi yatırımlar yapmalıyız. Hem kendi işimizi büyütmek için yatırımlar yapmalıyız, hem yeni iştirakler almak, sektörü domine, domine edebilmek için, dikeyde veya yatayda doğru entegrasyonları kurabilmek için mutlaka yatırım yapmak zorundayız. Zaten bildiğiniz gibi şirketlerin yaptığı yatırımların büyük bir bölümü vergilerden düştüğü, bazı kısımları hibe teşviklere girdiği için bu ciddi manada ve doğru teknolojik yatırımları yapabilen şirketler daha ziyade uzun vadede diğerlerine fark atmaya başlıyorlar. O yüzden biz de bu video içerisinde ciddi anlamda muazzam derecelerde yatırım yapan, ki bunu neye göre anlayacağız? Birazdan yatırım faaliyetlerindeki giderlerine bakarak bunu gelirine ve bilançosuna oranlayacağız. Öz kaynaklarına ve gelirine oranlayacağız desek daha doğru bir tabir olur. Bunun içerisine baktığımızda da oransal olarak çok büyük oranlarda yatırım yaptığını göreceğiz. Bu da bize muazzam ve çok büyük oranlarda yatırım yapan iki tane şirketi net olarak göstermiş olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Hemen videoya başlıyorum. Şimdi burada birkaç tane not vermem gerekiyor. Öncelikle şirketler yatırım yapıyor diye anında alınabilir noktadadır demek değil. Bunlar farklı kavramlardır. O yüzden bizler mutlaka bilanço takibimizi yapacağız. Doğru destek direnç seviyelerinden alım yapacağız. Yani buradaki iki şirketimiz iyi yatırım yapıyor demek yarın primlenmeye başlayacak. beş gün sonra tavanlar başlayacak ve bir daha hiç bozulmayacak demek asla değildir. Endeks düşmeye başladığında bu şirketler etkilenmeyecek demek asla değildir. O yüzden biz mutlaka altyapısını bildiğimiz, burada analizlerini yapabileceğimiz gibi temeli sağlam, faaliyet raporlarını okuduğumuz, yatırımcı sunumlarını incelediğimiz doğru şirketlere, iyi bilançosu olan ve geleceğe dönük şirketlere yatırım yapacağız. Ama yatırım zamanlamasını daha fazla teknikten bakarak, konjonktürü yorumlayarak, doğru endeks seviyelerinde, doğru hisse seviyelerinde yapmaya da özen göstereceğiz. Bunu bilmemiz çok önemlidir diyorum ve ilk şirketimiz olan A R D Y Z ile hemen başlıyorum. Şimdi A R D Y Z'yi şu şekilde bir açalım. Birkaç tane teknik seviyeyi en azından birlikte konuşalım. Şimdi gördüğünüz gibi hem göreceli güç endeksi hem Wave Trend tarafından bir sat sinyali geldiğini görüyoruz. Şu anda bulunduğu seviyeler olan yirmi iki liralar alım için aslında uygun seviyelerdir. Daha aşağılardan kademe olarak baktığımızda yirmi lira elli kuruşlar, daha aşağılara indiğimizde on sekiz buçuk liralar bizim karşımıza farklı kademeler olarak çıkıyordur. Bunlar kademe kademe değerlendirilebilir. Mutlaka gün içerisindeki yine destek takiplerinizi ve özellikle de fitil salımlarını takip etmek çok çok önemli, çok çok sağlıklı olacaktır diyorum. Şimdi bilançomuza şöyle kısaca baktığımızda satışlardaki esas faaliyet karındaki ve net dönem karındaki artışın çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklarındaki artışın gayet yeterli olduğunu görüyoruz. Çarpanları bir yazılım şirketine göre gayet uygun noktalardadır. Aşağı geldiğimizde net kar marjına baktığımızda yüzde yetmiş altıyı görüyoruz ki bu yazılım şirketleri ortalamasının gayet üstünde.
Öz kaynak karlılığına baktığımız zaman yüzde altmış beş olduğunu görüyoruz. En önemli noktası ise kaldıraç oranı. Yani yüzde on dokuz yetmiş borçluluk oranıyla çalışıyor. Özellikle de ticari kredi faizlerinin bu kadar arttığı son dönemlerde bu kaldıraç oranı düşük olan şirketler bizim için çok daha sağlıklı. Önümüzdeki süreçte de karlılık noktasında çok daha fayda sağlayacak şirketler demiştik. Burada A R D Z de düşük kaldıraç oranıyla kendisini favori hale getiriyor. Şimdi baktığımızda şirket altı ayda yüz yetmiş üç milyon liralık bir net kar yazmış. Bakalım buna oranla ne kadarlık bir Ar Ge gideri harcamış, ne kadarlık bir yatırım harcaması yapmış. Bakın yüz yetmiş üç milyonluk bir gelirin yirmi üç milyonu araştırma geliştirme gideri olarak gitmiş. Buna baktığımız zaman aşağı yukarı yedide birlik bir orana tekabül ettiğini görüyoruz. yedide bir, sekizde birlik bir orana tekabül ettiğini görüyoruz. Bu da sadece Ar Ge, bakın yatırım harcaması değil. Ar Ge olarak baktığımızda belki de Borsa İstanbul'daki net dönem karına oranla Ar Ge harcamasında ilk beşe gireceğini de buradan söyleyebiliyorum. Çok güzel bir orandır. Zaten nakit akım tablosu içerisinde yatırım faaliyetlerine gittiğimizde bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Nereden anlayacağız bakalım şimdi. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları bizim için yatırım harcamalarını ifade ediyor ve yetmiş dört milyonu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki hemen hemen net dönem karının yarısı yatırımlara gidiyor. Bu da önümüzdeki süreçte bizi nasıl yukarılara taşıyabileceğini veya şirketi nasıl kar patlamalarına götürebileceğini, doğru yatırımları yaptığı takdirde özellikle de nasıl yukarı seviyelere çıkartabileceğini rahatlıkla gösteriyor. Şimdi gelin kısaca bir raporlarımızı inceleyelim. Öncelikle burada bir finansal rapor var. Daha fazla nakitlerini görebilmemiz için geçerli olan bir rapor. Bunun içerisinde bazı önemli noktalar var. Ben sizlere bunları zaten videonun devam ettiği kısımlarda ifade edeceğim. Tekrar burada zamanınızı almayayım. Çünkü bunların birçoğu yatırımcı sunum raporu içerisinde zaten bulunuyor. E biz de zaten yatırımcı sunum raporunu daha fazla, daha ziyade inceleyeceğiz bugün. Şimdi finansal raporların o dipnot kısımlarındaki en önemli noktaları borçluluklarını bu yüksek kredi faizlerinden değil de yüzde onla yüzde kırk bandı arasından aldığını söylüyor ve o yüzden de ödediği borçların, ki zaten kaldıraç oranı da düşük olduğunu görüyoruz, ödediği borçların çok büyük bir etkisinde olmadığını ifade ettiğini görebiliyoruz finansal orandan. Şimdi biz yatırımcı sunumuna başlayalım. Öncelikle burada ben sarıyla çizdim zaten önemli noktaları, hızlı hızlı zamanınızı almadan geçebilelim diye. yüz doksan dört personele çıkmışlar. Peki geçen sene iki bin yirmi iki on iki otuz birde kaçmış? yüz sekizmiş. Aşağı yukarı yüzde yüzlük bir reel büyümeden bahsediyoruz personel noktasında. Zaten yazılım şirketlerindeki ana büyümenin, yani reel büyümeyi görebilmemiz için personel artışı olması gerektiğini her zaman savunuyorduk ve söylüyorduk. Burada da bunu gördüğümüz için şu anda çok daha net bir şekilde bunu ifade edebiliyoruz. yüzde yüzlük personel büyümesi bizim için A R D Z tarafında söz konusudur. En önemli verilerimizden bir tanesidir bu video içerisindeki. Devam ettiğimiz zaman bağlı ortaklık satışının olduğunu görüyoruz. Şimdi bu ne demektir? Demek ki şirketimiz, yani A R D Z kendi iştiraklerinden, bağlı ortaklıklarından büyütme, geliştirme, tamamlama sağlıyor ve buna yeni ortak iştirak ederek biraz exit sağlamış oluyor. Bu da alt taraftan güzel bir büyümeyle desteklendiğini bizlere gösteriyor. Marjlara baktığımız zaman ki bunlar enflasyondan etkilenmemiş halidir. Çünkü bunlar marjdır. Yani siz yüz liralık ürününüz vardır. yüz liralık ürün satıyorsunuzdur. Bunun on lirası kâra dönüyordur. Sonra siz yüz liralık ürün satıp bunun on beş lirası kâra dönüyordur. İşte birinde yüzde on, birinde yüzde on beş marjınız var demektir. Bunun enflasyonla çok doğrudan bir alakası yoktur. Bu yüzden marjlardaki artış gördüğünüz gibi sağlanıyor ve bizim için çok önemli. Bilişim beş yüz Plus programında ödül alması bu en önemli noktalardan bir tanesi yine bu rapor içerisinde. Şirketimiz diyor Türkiye'nin ilk beş yüz bilişim şirketi değerlemesinde Türkiye merkezi üretici, veri ambarı ve iş zekası yazılımı kategorisinde, Türkiye merkezi üretici veri güvenliği yazılım kategorisi ve enerji sektörü yazılım kategorisi alanlarında olmak üzere toplam üç alanda da birincilik ödülünü almıştır diyor. Burası bir muazzamdır işte. Devam ettiğimiz zaman şirketimizin ortaklıkları içerisinde hedef portföyünde bir fonunun yüzde beş nokta doksan yedi ile yer aldığını görüyoruz. Eğer fonlar bu tip yazılım şirketleri içerisinde bulunuyorsa genel itibariyle bir güven aşılamış oluyor. Bunu bilmemiz önemliydi. Bu yüzden tekrar gösterdim. Yani bu tarz yazılım, geleceğe dönük inovasyon, teknoloji işleri yapan şirketlerde fonlar iyi oranlarda bulunuyorsa o şirketler iyi şirketlerdir diyoruz. Şirketlerin sahip olduğu doğrudan veya dolaylı iştiraklere baktığımız zaman bir, iki, üç tane yüzde yüz iştiraki olduğu, iki tane yüzde altmış, bir tane de yüzde elli bir iştiraki olduğu şirketi görüyoruz burada. Farklı işler yapıyorlar. Mesela bir tanesine bakıyoruz, güvenlik sistemleri ve yazılım hizmetleri verdiğini görüyoruz. Bir tanesi üretim, dağıtım, satış, işte big data, yapay zeka, A I işleri yaptığını görüyoruz. Farklı bir tanesine baktığımız zaman tesis, kampüs, sağlık kurumu, kamu binası vesaire gibi e, lojistik hizmeti gibi yerleşkelerin yönetimi ve operasyonel süreçlerini yaptığı, yazılım ürünlerinin geliştirmesi, ihracatı, yine blockchain, metaverse, yapay zeka, Web üç gibi işlerde ulaştıklarını, sistem entegrasyonu projelerinde bulunduklarını görebiliyoruz. Yani şu bağlı iştiraklerle birlikte yazılımın en önemli tüm noktalarına takır takır dokunduğunu görebiliyoruz. Burası yine bizim için oldukça önemliydi. Aşağı doğru devam edelim şöyle. Yılın ilk yarısında satışlarda enflasyon üzerinde bir artış olduğunu görüyor. Şimdi bu personelle ölçtüğümüz gibi bir de aynı şekilde enflasyon üzerinde bir artış varsa net karda veya satış büyümesinde bunu da yine reel büyüme olarak nitelendirebiliyoruz. Çünkü biz bir petrol şirketi, biz bir kumaş şirketi, biz bir işte elektronik alet satan şirketle incelemeye tabi tutulduğumuz zaman çok net olarak görüyoruz. Geçen sene siz kaç tane bilgisayar sattınız diyoruz? on bilgisayar. Bu sene kaç tane sattınız? on iki tane. Demek ki siz reel büyümüşsünüz. Enflasyondan arındırılmış şekilde de büyüyorsunuz diyebiliyoruz. Fakat yazılım projelerinde veya yazılım şirketlerinde bunu söyleyemiyoruz. Çünkü geçen sene iki proje yapmış olur. Bu sene bir proje yapmış olur ama o bir proje on proje bedelinde gelir üretiyordur. O zaman bu kabul edilebilir. Bu yüzden personel artışı ve enflasyondan arındırılmış satış gelirlerini görüyoruz. Burada da yine enflasyon üzerinde bir reel büyümenin söz konusu olduğunu bizlere söylüyor. Ar-Ge harcamaları gelecek dönemdeki FAVÖK büyümesi için beklenti oluşturmaktadır diye yine not geçtiklerinde bu noktada görebiliyoruz. Gayet iyi. Demek ki Ar-Ge'ler ileriki düzeylerdeki karlılığı arttırmak için kurgulanıyor. Bu da bizim için çok iyi. İşletme sermayesine baktığımız zaman negatif bir durumun çok olmadığını görüyoruz burada. Aşağı doğru indiğimizde iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde şirketin beş nokta yetmiş yedi milyon T L döviz açığı bulunmaktadır diyor.
Dönem sonu itibariyle tüm krediler T L cinsinden, bakın burası çok önemli, tüm kredileri T L cinsinden olup etkin faiz oranları yüzde kırk, on ile kırk bandında dalgalanmaktadır diyor. İşte finansal raporda da bunu daha detaylı görebilirsiniz diyor. Finansal borçların önemli bir kısmı kısa vadeli olmakla birlikte şirket düşük finansal borçlulukta önemli bir borçlanma kapasitesine sahip. İşletme sermayesi kısa vadeli borçların temel kaynağıdır diyor. Burada gördüğümüz gibi şu anki yüzde elli, yüzde altmış, yüzde altmış beşlik kredilerde değiller, yüzde on ile kırk bandında devam ediyorlar. Kısa vadeli ve zaten oranları da çok düşük olduğu için herhangi bir sıkıntı teşkil etmediğini görebiliyoruz nakit akışları tarafında, krediler tarafında da. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakalım farklı bir notumuz var mı? Burada çok önemli bir notumuz var. Bu gerçekten ciddi bir not. iki bin on altı yılından bu yana Deloitte'de teknoloji en hızlı büyüyen ilk elli şirket arasında yer aldıklarını görebiliyoruz. Yani Deloitte'deki ilk elli şirketin, ne elli şirketi bu? Teknolojide en hızlı büyüyen elli şirket arasında yer aldıklarını görebiliyoruz. Burası çok güzel bir şey. Yine hızlı büyüme içerisinde bulundurdukları, bulunduklarını da bizlere göstermiş oluyorlar. Gerisi kilometre taşları, teşekkürler vesaire şeklinde yer almış oluyor. Şimdi biz burada hem ciddi şekilde yatırım harcaması yapan hem de bu yatırım harcamalarını geleceğe dönük şekilde optimize edebilen ve şu andan da bunun sonuçlarını reel büyümeyle, diğer büyümelerle sağlayabilen ilk şirketimiz olan A R D Z'yi görmüş olduk. Hemen ikinci şirketimize baktığımızda videonun çok süresi uzamaması açısından da daha hızlıca geçeceğim. Ama artık hangi raporlara bakmanız gerektiği ve o raporlardaki hangi satır aralarını görmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Yani ikinci şirketimiz olan Yunsa tarafında daha detaylı kısmı kendiniz de yapabilirsiniz. Veya BIST'teki diğer şirketler için de bu analizleri kendiniz yapabilirsiniz. Finansal raporlar ve dipnotları, faaliyet raporları, yatırımcı sunumları bizim için çok önemli. Aklımıza takılan ve cevabını bulamadığımız sorular olursa ben raporu bir kere daha okumanızı tavsiye ederim önce. Çünkü mutlaka satır aralarında ifade ediyorlardır. Eğer bulamazsanız yatırımcı ilişkileriyle görüşerek de direkt sorabiliyorsunuz. Bunun haricinde iyi bir bilanço incelemesiyle gelir tablosu, bilanço ve nakit akım tablosunu güzel okuyarak da buradaki sorunları yine görebiliyoruz. Ben Yunsa için baktığım zaman hedef alım noktalarını seksen üç lira kırk beş kuruşlar, ikinci alım noktasını seksen liralara koyarım. Üçüncü alım noktasında hemen şöyle desteğimizi de yukarıda güncellemiş olalım. yetmiş iki liralar bandına koyarak üç kademe oluşturmuş olurum Yunsa için. Baktığımız zaman Yunsa'nın gidişatı satışlarda esas faaliyet karında ve net dönem karındaki büyümesi gayet iyi. Öz kaynaklarını geçen çeyrek muazzam arttırdığı için bu çeyrekte öz kaynak artışı biraz da kısıtlı kalıyor. Çarpanlar gayet tatmin edici seviyelerde. Baktığımız zaman net kar marjı yüzde otuz altılarda bir tekstil şirketi için gayet iyi. yüzde yetmiş beşten yüzde otuz sekizlere inen bir kaldıraç oranı görüyoruz. Yani içeride iyi bir finansör ekip var. Bunu bilmemiz önemli. Öz kaynak karlılığına baktığımızda yüzde altmış üçleri görüyoruz. Sanki yüzde ellilerden, yüzde yüz ellilerden yüzde altmış üçlere düşmüş gibi göreceksiniz ama bu karlılık düştüğü için değil, öz kaynaklar çok hızlı büyüdüğü için aşağı geliyor. Bu bağlamda baktığımızda temel noktalarda her şeyin okey olduğunu görebiliyoruz Yunsa içinde. Ha, tabii ki bakmamız gereken önemli bir noktada gelirine oranla yatırım harcamalarıydı. Şimdi bir tekstil şirketi olduğu için tabii ki burada sektörlere göre de ayrım yapmak gerekiyor.
Gelir tablosunda araştırma geliştirme giderlerinin çok cüzi kaldığını göreceksiniz. üç nokta yedi milyon, şirket iki yüz elli milyon civarında bir kar ediyor. Bu çok düşük bir oran. Yatırım harcamalarına baktığımızda yüzde onlar mertebesi bizim için tatmin edici seviyelerdir. O A R D Y Z'de gördüğümüz gibi gelirin yüzde ellisini yatırım yapan şirket bulmak çok zordur. Bir elin parmağını geçmez diye o yüzden söyledim. yüzde beşler yüzde onlar da gayet tatmin edici seviyelerdir. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Peki bir diğer incelediğimiz nokta ne? Bir diğer incelediğimiz nokta da çeyreklik olarak ve yıllık olarak yatırım harcamalarını arttırmaları gerekiyor. Yani şirket üç dört yıldır yatırım harcaması yapmıyordur. Bu sene gelirinin yarısı kadar, gelirinin dörtte biri kadar yatırım harcaması yapmıştır. E hocam bu da çok yatırım harcaması yapan bir şirket midir? Sorusunun cevabı hayır'a çıkıyor. Çünkü üç dört senede bir kafasına göre yatırım yaparak veya sadece işte demirbaşlarını yenileyerek, birkaç iştirak ederek yatırım yapmak farklı. Gelirinin belli bir düzeyini mutlaka her sene ve çeyrek olarak artmakla birlikte bir şirkete bağlamak çok daha farklı, çok daha ayrı bir husustur. O yüzden biz burada her zaman videonun başında da söylediğimiz gibi sürdürülebilir kazancı hedefliyorsak düzenli yatırım yapan şirketleri bulmalı ve onlara yatırım yapmalıyız. Çünkü şirket kendini dönemsel olarak büyütmeyecek, sürekli olarak büyütmeye devam edecek. Yıllar boyu yatırım yapmaya devam edecek. Burası çok önemli. Yunsa tarafına baktığımızda yine maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarında otuz milyarın üzerinde, otuz milyonun üzerinde bir yatırım harcaması görüyoruz. Bu da yüzde on iki, on üç, on dörtlere tekabül ediyor. Şu anki net dönem karına kadar hiç fena sayılmaz düzeydedir diyebiliyoruz bu noktada. Şimdi hemen tekrar gelelim PowerPoint sunusu içerisindeki bazı belli başlı noktalara değinelim kısaca. Bir kere raporun tamamen İngilizce olduğunu görüyoruz. Artık yapay zekalar var. Gerçi P D F atıyorsunuz, tamamen Türkçe'ye çeviriyorlar veya komple e, translate de edebilirsiniz sayfa sayfa. Buralar önemli değil. Ben zaten çok basit noktalara değineceğim kısa kısa ki geri kalan kısmını da siz yapabilirsiniz. Videomuz da çok uzamasın. Şimdi öncelikle bir baktığımız zaman bu yün sektöründe, işte tekstil sektöründeki bir dağılıma bakmak istiyoruz. Çünkü neden? Kaç videodur söylediğimiz gibi Avro bölgesinde bir küçülme söz konusu, Avro bölgesinde durağanlaşma söz konusu olabilir. Oraya ihraç yapan şirketlerde zorluk yaşayabilir. O yüzden biz burada Yunsa için bu risk var mı yok mu bunu bir e, denemeye başlayacağız. Şimdi baktığımız zaman yüzde yüzlük bir şablonumuzun North Amerika tarafının yüzde on yedi, Europe tarafının yüzde yirmi sekiz, Pasifik Asya tarafının yüzde elli üçünü kapsadığını görebiliyoruz. Kalan yüzde iki diyor. Demek ki biz burada tamamen Avrupa'ya bağlı bir iş yapmıyoruz. Bu çok güzel. Şimdi tamamen Avrupa'ya bağlı bir iş yapsak dahi bu yün tarafındaki en büyük alıcının Almanya değil İtalya olduğunu görüyoruz. Şimdi Avro bölgesi küçülmeye veya duranlaşmaya başladığında hepsi bundan etkilenecektir ama İtalya tabanlı olmamız Almanya tabanlı olmamıza göre biraz daha pozitifte katmış oluyor. Zaten dediğimiz gibi bağlı olduğumuz kısım tamamen Almanya veya Avrupa bölgesi, Avro bölgesi değil. Biz North Amerika'ya da Pasifik'e de Asya Pasifik tarafına da satışlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Globalde böyle bir pazar olduğunu görebiliyoruz. Bu gayet güzel. Devam ettiğimiz zaman aşağı doğru Yunsa'nın çalıştığı global markaları burada söylüyoruz. Yani Yunsa'nın müşterisi olan global markalar. Burada çok büyük markalar var ve bunlar çok güzel. Mesela Zara'yı görüyoruz, bildiğimiz Mango'yu görüyoruz, D S Damadı, Diesel'i görüyoruz burada. Çok fazla marka olduğunu görüyoruz. İşte Türk markalardan Kiehl'lar, Vakko'lar, H and M'ler, Diesel'ler, birçok farklı markanın burada Yunsa'nın müşterisi olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere şu noktayı da tekrar söylüyor. Bir, Avro bölgesine ihraç yapmak zorunda değil. Yerli şirketler de de çalışıyor ve hacmini devam ettirebilir. Bu yüzden Avro bölgesinde küçülmeden doğrudan etkilenmek zorunda değil. Bir diğeri zaten bunu gelir tablosundaki dağılımdan da görebiliyorduk. Nereden görebiliriz? Gelir tablosunu şöyle basitçe açarız. Yurt içi yurt dışı satışlara bakarız. Zaten şirketin yurt içi satışları yurt dışı satışlarından daha fazlaysa Avro bölgesindeki küçülmeden veya durağanlıktan yüzde yüz etkilenmesini bekleyemeyiz. Ha, bunun yanı sıra şirketin dört yüzden fazla müşterisinin olması satıştaki yatay o düzlemi açıyor. Müşteri büyüklüğünü, müşteri portföyünü genişletiyor. E bunun yanı sıra da tabii kendini bilinir bir hale getiriyor. Buradaki bu güzide markalarla çalıştıktan sonra zaten her yerde bilinirliğiniz ve güvenliğiniz artmış olacaktır diyebiliyoruz. Burada yine üretim kapasitelerini görebiliriz. Tabii bunların geçmiş raporlarla kıyaslanması önemli olan nokta ve ben daha fazla üretimden çok bunun satışa dönmesini ve reel satışta büyümeyi hedefliyorum. Bunun aynı örneğini Sasa tarafında da vermiştik zamanında. Yani Sasa üretim kapasitesini üçe beşe ona katlıyordu ama satışlarını üçe beşe ona katlamadıktan sonra üretim kapasitesini katlamak çok bir şey ifade etmiyor demiştik. Burada yine üretim kapasitelerini görebiliriz aşağı tarafta. Son olarak baktığımızda da şirketin iki bin on dokuz yılında Sümer Göz Tekstil tarafından satın alındığını ve pay bölümünün bu şekilde e, hale geldiğini, yani halka açık kısmının kırk iki on iki olduğunu, Sümer Göz Tekstil tarafında elli yedi seksen sekiz olduğunu da ifade ediyor. Bu da büyük bir çoğunluğunun yine bir şirket tarafında olması bize bir güven aşılamış oluyor. Şimdi bu bağlamda baktığımızda videomuzun içerisinde bir A R D Y Z ve Yunsa'nın çok iyi yatırımlar yaptığını ve önümüzdeki süreçlerde bu yatırımlara devam ettiğinde, özellikle burada A R D Y Z biraz daha ağırlıklı çünkü günümüze baktığımız zaman yatırımlarının büyüklüğünün çok daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Yunsa da bunu hemen peşi sıra takip edebilen ve bu, bu tarz yatırımlarda, yani iyi yatırım yapan şirketlere yatırım yaptığımız zaman mutlaka çeşitlilik sağlamamız gerekiyor. Sadece yazılımdan, sadece tekstilden, sadece petrokimyadan değil de bunları genişleterek yatırım yapmak bizim için daha sağlıklı olacağı için farklı sektörlerden iki şirket seçmeye çalıştım ki orada hedge mekanizmasının dengeyi de kurabilelim. İki tane güzide iyi yatırım yapan şirketimizi bugün detaylıca incelemiş olduk. Önümüzdeki günlerde bunlara devam edebiliriz. Yine sizler de kendi incelemelerinizi kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Bu raporların tamamı bütün şirketlerin web sitelerinde tamamen ücretsiz olarak P D F halinde bulunuyorlar. Oradan alıp incelemeniz gayet mümkün olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.